Ays Aydınlatma ne yapar? Ays Aydınlatmayla ne yapabiliriz diye aklından soru geçiren partnerlerimiz için AYS'yi şöyle özetleyebilirim. Hiç üretilmemiş olan sıfırdan bir ürünü bize tarif ettiğinde dahi müşterimiz bir projede hani hayal edin birlikte yapalım sloganını bir motto olarak hayata geçiren bir firmayız. 98'den beridir. Zaten bu Pulse ürün grubu imalatıyla da neyi ne kadar başarabileceğimizi bir kartvizit gibi vidanın olmadığı Lego gibi sökülebilir, takılabilir, alet gerektirmeden montajı da yapılabilir ürün serisini kendi know-how'ımızın bir özeti gibi müşterimize tanıma ve tarifi gibi de anlatabiliriz. Yani bir ürünü biz sıfırdan bize tarif edildiğinde ya da bir şey belirli özellikler ve ölçüler verildiğinde Solid ya da AutoCAD lisanslı programlarımızda önce tasarım sürecini yapıyoruz. Kalıplı bir imalatsa, yüksek adetli bir şeyse 3D yazıcımızda bunun prototiplerini çıkartıyoruz. Kalıplama aşamasına geçmeden ürün üzerinde yaşanabilecek olumsuzlukları önceden öngören bir süreç çalıştırıyoruz. Ama bir projeye özel bir ürünse bunu CNC tornadan tutun, CNC lazer, punch teknolojisinde rahatlıkla kesimi yaptırıp kendi atölyemizde bunların bükümlerini, kaynaklarını, boyasını ve montajını yapıp müşteriye yanar vaziyette bütün testleri de geçirerek gerçekleştiriyoruz. Bu konuda iddialıyız. Yani şöyle diyeyim, sektörümüzde belki de bunca yıldır birçok şeyi üretebilme kapasitesine sahip olup no-name çalışan, yani sektörümüzdeki amiral gemilerinin partner ortaklığını, yani özetin özeti tereciye tere satabilecek kadar kendi know-how'umuza ve üretim yeteneğimize, altyapımıza güvenen bir firmayız. Teşekkürler.